Elbette ki bunu sadece ben söylemiyorum.
Eğer olmazsa, o vergi verilmezse 2025'te rahatlatılması lazım ilk diliminde dediniz. Rahatlamazsa ülke sandık mı görülür?
Sandık görülür ve sandığın baskısı artar.
Sandığa gitmek zor. Peki ama baskı artar. Peki AK Parti sandığa gider mi bu koşullarda?
Bu kararı verecek olan Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisidir. Dolayısıyla kendisinin bir liderlik aritmetiği vardır. Hesabını kitabını yapar. Hesabını kitabını yapar. O hesap kitaba göre karar verir. Buna ben kendi bireysel anlamda bulunduğum nokta partinin bu temeldeki politikalarına etki edecek cümleyi ifade etmekten sakınırım. Ama ben şunu söylerim. Ankara'daki arkadaşlarımız, sokak hiç sizin gördüğünüz gibi değil. Sokak hiç sizin gördüğünüz gibi değil. Lütfen istatistiklere dayalı rakamlar, saygı duyarım. Sizi aldatmasın. Sizi aldatmasın. Dolayısıyla sokağa, yani milletimizin bu anlamda mutfağının ve sofrasının rahatlaması gerekiyor. Bunu görmeliler. Diğer taraftan da adalet üzerindeki tartışmaların bitirilmesi lazım.